C H P Balıkesir Milletvekili Operatör Doktor Fikret Şahin, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu iki bin yirmi iki Ulaştırma Bakanlığı bütçe görüşmeleri esnasında yaptığı konuşmada Balıkesir'deki ulaşım ve yatırım hizmetlerini Şahin, Balıkesir Merkez Havalimanı'na iki yıldır uçak inmiyor. Tek şeritli Balıkesir-Kepsut yolunda sürekli kazalar meydana geliyor, yol genişletilmiyor, uzun zamandır beklenen Balıkesir-Mankara hızlı tren hattında herhangi bir ilerleme yok. Balıkesir halkı yıllardır bu hizmetlerin şehrimize gelmesini bekliyor. AK Parti döneminde Balıkesir diğer illere kıyasla çok daha az kamusal yatırım almıştır, dedi. Balıkesir Merkez Havalimanı'na yetmiş altı milyon beş yüz yirmi bir bin lira harcandığını hatırlatan Şahin, Merkez Havalimanı binası gayet güzel bir bina olmuş, emeği geçenleri tebrik ediyoruz. Ancak iki yıldır doksan dokuz personelin çalıştığı havalimanına bir uçak dahi inmemiş durumda, doksan dokuz kişi iki yıldır uçak bekliyor. yetmiş altı milyon lira boşa giden atıl bir yatırım olarak duruyor. Geçen yılda yine bütçe görüşmelerinde ifade etmiştik. Balıkesir halkı adına bir kez daha sesleniyorum. Balıkesir'e hava yolu seferleri bekliyoruz, ifadelerini kullandı. Balıkesir-Kepsut arasındaki on sekiz kilometrelik yolda birçok kazanın olduğunun da altını çizen Şahin AK Parti sıralarına seslenerek, Balıkesir halkı sizden, Balıkesir-Kepsut yolunun duble yol yapılmasını talep ediyor. Kepsutlu hemşerilerimiz sık kazaların ve can kayıplarının yaşandığı Balıkesir-Kepsut yolundan çok şikayetçiler. AK Parti döneminde Balıkesir diğer illere nazaran kamusal yatırımlardan çok az pay almış, bu pay, son dönemde daha da azalmıştır. Umarız iki bin yirmi iki bütçesinde Balıkesir hak ettiği payı bütçeden alır. Bu konuda C H P olarak biz gerekli desteği vermeye hazırız. Balıkesir-Mankara hızlı tren hattının ne zaman hizmete gireceğini de soran Şahin şunları söyledi: uzun zamandır Balıkesir-Mankara hızlı tren hattı konusunda herhangi bir ilerleme göremedik. Bu konuda Balıkesir halkı bakanlıktan destek bekliyor ve bir an önce bu hizmetin Balıkesir halkıyla buluşturulmasını talep ediyor. Bunun yanı sıra Balıkesir Merkez ile Balıkesir Üniversitesi arasında ulaşım problemleri mevcut. otuz beş bin öğrencinin olduğu üniversitemizde öğrencilerimiz, kampüse ulaşım sorunu çözülsün diye bir platform kurmuşlar. Bizleri sosyal medya üzerinden sürekli bilgilendiriyorlar. Bu konuda ne Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ne de mevcut iktidar partisi milletvekilleri gençlerin bu sorunlarıyla ilgilenmiyorlar. Bu sorunlar çözülmeyecek sorunlar değildir. Biz iktidar muhalefet ayrımı yapmaksızın Balıkesir'imize hizmet gelmesi noktasında her türlü katkıyı vermeye hazırız.